Hilal, ne yapıyorsun?
Baba, bugün arkadaşlar babamın doğum günü. Bu yüzden ona bir hediye hazırlıyorum bakın. Resim çiziyorum ama babam bizi görürse sürprizimiz mahvolacak.
Hmm.
Ay, bizimle beraber babamın doğum gününü kutlamaya hazır mısınız bakayım? Evet.
Öykü, sen ne yapıyorsun?
Ben?
Süslendin, kendin mi süslendin sen?
Ay, babam gelmeden arkadaşlar babam şu anda mutfakta ama ne yapacağım biz bilmiyoruz. Nasıl bir tepki verecek merak ediyorum cidden. Annemi de şu an çizdim. Annem böyle.
Gerçekten çok güzel çizdim, bayıldım kendime. <laughs> Bravo. Hadi. Başka ne yapacaksın?
Şimdi babamı çizeceğim.
Heh, tamam. Bunlar kim?
Ee, bunlar sizsiniz. Güzel.
Bu benim. Bu.
Evet. Ve Öykü.
Bu.
Ben bu ince.
Aha, bu da sen. Tamam, hadi babanı da çiz bakalım.
Tabii dar olduğu için biraz şey olacak.
Hmm.
Neyse.
Zay- zayıf olacak yani. Aslında babam biraz tontiş ama peki çiz bakalım.
<laughs> Ya arkadaşlar anne ya. Babam duymasın.
Tamam tamam, şaka. Duymasın, tamam hadi baban duymasın.
İnci de es- eksik herhalde diye.
İnci, babaya doğum gününe hazır mısın?
Ben de hazırım.
Babayı dedi. Babayı, evet. Babayı doğum gününü kutlayacağız. Aa, evet.
Beni de
Ah.
Arkadaşlar resmim bitti bakın.
Evet, çok güzel. Tamam.
Arkadaşlar şimdi bunu bir yere saklamalıyım.
Sakla hemen.
Gelin bana mükemmel saklayacak bir yer veriyorum. İşte babam bunu da asla göremeyecek hediyesini.
Tamam. Hadi şimdi masayı mı süsleyeceksin?
Evet masa. Ben de süsleyeceğim.
Sen de yardım et ablana. Hemen süsle masayı.
İlk önce tabaklarımızı alacağız. Şunları bir kenara koyalım. Çatallarımızı da kenara. Şimdi arkadaşlar bunları böyle diz koyacağız ve tabaklarımızı üstüne koyacağız. Çatalları kenara koyayım. Son tabakları koydum.
Sana da koyayım.
Aferin sana Öykü.
Al Öykü.
Teşekkür ederim. Ben nereye koyacağım? Ha, şuraya da koyayım ben.
Ay bu Öykü de çok kibar. Teşekkür ederim falan filan.
Ben de şunu alayım.
Şimdi bakın aslında bu çatallar böyleydi. Şimdi onları güzelce yanlarına koyacağız.
Oo, çok süslemişsin Hilal, çok uğraşmışsın.
Ben de şuraya koyacağım.
Bravo.
Evet arkadaşlar, cidden çok uğraştım.
Babam pembeyi sevecek mi?
Bence sever.
<laughs> Çünkü Hilal pembeyi sever.
Arkadaşlar.
Peki, evet, çok güzel.
Evet.
Tamam. Şimdi sıra pastada.
Ne yapacağız? Evet. İşte arkadaşlar pastamız geldi.
Dondurmalı pasta seçtin ha?
Hı?
Hmm, evet, yaz bu sıcakta tabii. Bu sıcakta tabii ki dondurmalı pasta yiyeceğiz. Mumları nerede kız bunun?
Aa,
Koş! Çabuk! Koş çabuk! Çabuk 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 çabuk.
arkadaşlar işte mumlarımızı da getirdik.
Tamam, koyun güzelce bakalım üstüne.
Bak.
Oo, peri kızı.
Hı hı. <laughs> Bir tane daha peri kızı.
Tamam. Evet. Her şey hazır mı kızlar?
Evet arkadaşlar, bakın pastamıza.
Hadi o zaman babayı çağıralım. Siz gelin. Evet. Öykü bu tarafa gel. Bu tarafa gel bab- babası.
Baba.
Aa!
İyi ki
<laughs>
İyi ki doğdun babi.
doğdun baba.
İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun baba.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Teşekkür ederim kızlar. Ne güzel bir pasta hazırlamışsınız. Sen mi yaptın, sen mi yaptın?
Evet. İkimiz de yaptık.
Bir, iki, üç.
Oo. Hadi üfleyelim.
Aa, süper.
Oo, geldi.
İyi ki doğdun babası.
İyi ki doğdun baba.
Çok teşekkür ederim. Melekler size. Oh.
Hadi şimdi bunları çıkartalım.
Çok güzel. Evet. En büyük dilimi ben mi yiyeceğim şimdi?
<laughs> Bakın. Ve taban şuralarını koyalım. Aa baba, sana hediyem de var.
Aa!
Evet.
Hadi bakalım. Çok merak ettim hediyeni.
Tamam tamam.
Oo, ressam kızıma bak. Ne güzel bir resim çizmişsin.
Baba bir seni.
Bu benim, bu anneniz, bu İnci.
Bu benim.
Sen hangisi?
Ben buyum.
Evet.
<laughs> Evet.
Dar alanda zayıf çizersin dedim diye tombiş çizmiş, çizmiş gene.
Bu da annemin.
<laughs> Yok gene en azından etek giydirmemiş. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bu da benim. <laughs>
Oo, hemen de başlamış dondurmaya. Dondurma pastaya.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.